Üçüncü ligde normal sezon tamamlandı ve sıra geldi ikinci lige yükselecek son iki takımın belli olacağı playoff'lara. Playoff'lara lig gruplarını ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sırada bitiren toplam yirmi takım katılacak. Bunların on altısı birinci turdan başlarken gruplarını ikinci sırada bitiren Karşıyaka, Balıkesirspor, Ayvalıkgücü Belediyespor ve Sebat Gençlik Spor ise playoff'lara yarı finalden dahil olacak. Birinci grupta ligi üçüncü sırada bitiren Muşspor, altıncı sırada bitiren Silifke Belediyespor sahasında konuk edecek. Maçı kazanan takım bir üst tura yükselecek. Ligde oynanan iki maçta sıfır sıfır ve üç üçlük sonuçlarla berabere sonuçlanmıştı. Diğer eşleşmede de ligi dördüncü sırada bitiren Belediye Kütahyaspor'la ligi beşinci sırada bitiren Düzce Spor Kütahya'da karşı karşıya gelecek. Yine tek maç üzerine oynanacak mücadelede kazanan takım adını ikinci tura yazdıracak. Bu iki takım arasında ligde oynanan maçlarda Kütahya'daki maçı Kütahyaspor dört bir kazanırken Düzce'deki maç iki iki berabere sonuçlanmıştı. Bu eşleşmelerin galibi ikinci turda çift maç üzerine karşı karşıya gelecek ve bu turda geçen takım yarı finalde Karşıyaka'nın rakibi olacak. Yine çift maç üzerine oynanacak yarı final mücadelesinin ardından adını finale yazdıran takım ikinci grubun kazananıyla tarafsız sahada bir üst lige çıkmak için mücadele edecek. İkinci grupta ligi üçüncü sırada bitiren Amasyaspor, ligi altıncı sırada bitiren Mazıdağı Fosfatspor Amasya'da tek maç üzerine karşı karşıya gelecek. Bu maçı kazanan takım adını bir üst tura yazdıracak. Bu iki takım arasında ligde oynanan maçların her iki maçı da Amasyaspor iki sıfır ve bir sıfırlık sonuçlarla kazanmıştı. Ligi dördüncü ve beşinci sırada bitiren Silivrispor ve Tire iki bin yirmi birde Silivri'de karşı karşıya gelecekler. Bu iki takım arasında ligde oynanan her iki maçı da Silivrispor üç bir kazanmıştı. Birinci turu geçen iki takım ikinci turda çift maç üzerinde karşı karşıya gelecek ve bu turda geçen takım yarı finalde Balıkesirspor'un rakibi olacak. Yine çift maç üzerine oynanan yarı final mücadelesinin ardından adını finale yazdıran takım tarafsız sahada tek maç üzerine birinci grubun kazananıyla ikinci lige yükselmek için mücadele verecek. Üçüncü grupta lig üçüncüsü elli Ordu Spor'la lig altıncısı Pazarspor Ordu'da karşı karşıya gelecek. Bu iki takım arasında ligde oynanan maçları her iki takım da kendi sahalarında iki bir kazanmıştı. Dördüncü Çekmece Sinopspor'la beşinci Çorlu Spor İstanbul'da karşı karşıya gelecekler. Bu iki takım arasında ligde oynanan maçlarda her iki takım da kendi sahalarında kazanmasını bilmişti. Geçen iki takım ikinci turda çift maç üzerine karşı karşıya gelecek. Bu turda geçen takım yarı finalde Ayvalıkgücü Belediyespor'un rakibi olacak. Yine çift maç üzerine oynanacak eşleşmeye geçen takım finalde dördüncü grubun kazananıyla mücadele edecek. Dördüncü grupta lig üçüncüsü Ağrı ile lig altıncısı Kırıkkale Ağrı'da karşı karşıya gelecek. Bu iki takım arasında ligde oynanan maçlarda bir maçı Kırıkkale kazanırken bir maç beraber sonuçlanmıştı. Lig dördüncüsü Zonguldakspor ile beşinci İstiklalspor Zonguldak'ta karşı karşıya gelecekler. Bu iki takım arasında oynanan ligdeki her iki maçta berabere sonuçlanmıştı. İlk turu geçen iki takım ikinci turda çift maç üzerine karşı karşıya gelecek. İkinci turda geçen takım yarı finalde Sebat Gençlik Spor'un rakibi olacak. Yine çift maç üzerine oynanacak eşleşmenin galibi adını finale yazdıracak ve finalde dördüncü grubun kazananıyla te- tek maç üzerine tarafsız sahada ikinci lige çıkmak için mücadele edecek.